Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Muhammed ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah'ın selatı, selamı, bereketi Peygamberimiz ve pak, temiz ehli beytinin üzerine olsun. Geçen haftalarda huzurlarınıza Furuddin, dinin teferruatından söz ediyorduk. Yani dinimizin bize farz kıldığı temel vazifelerimiz olan emr-i maruf, nahyel münkerden söz ettik. Bu haftaki konumuzda ise dinimizin bize farz kıldığı temel vazifelerimizden son ikincisi tevella ve teberradan söz edeceğiz. Tevella Arapça bir sözlüktür, vela sözünden türemiştir. Birini dost tutma, dost edinme, sevgi duyma anlamındadır. Allah ve Allah'ın sevdiklerini ve özellikle Allah'ın seçkin kulları olan peygamberler, son peygamberimiz ve ehli beytini sevmek, onların düşmanlarından uzaklaşmak tevella ve teberradır. Bizler Allah'ın kulları olarak her şeyi yaratan Allah'ın sevdiğini sevmek, Allah'ın nefret ettiğinden nefret etmek zorundayız. Öyleyse bizleri yaratan Allah'ın sevdiğini sevip, bizleri yaratan Allah'ın nefret ettiği, buğz ettiklerinden nefret edip buğz etmeliyiz. Müslümanlar kendilerine düşmanlık eden güçler karşısında birbirlerini kalpten gelen ilahi bir sevgiyle sever ise kenetleşip sevgi ve muhabbetlerini pekiştirirler. Böylece dinlerini daha iyi korurlar ve daha güçlü bir şekilde düşmanlar karşısında durabilirler. Bir kişi Allah'ı sevdiğini söyleyip Allah'ın sevdiklerini sevmez ise bu onun sevgisinin kuru bir iddia olduğunu göstermektedir. Örneğin Allah'ı seven birisi Ehl-i Beyti, peygamber ve hanedanını sevmemesi mümkün değildir.
Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû ellezîne yuqimûnes-salâte ve yutûnez-zekâte ve hum râki'ûn. Sizin veliniz ancak Allah'tır. Onun peygamberi namaz kılan ve rükû halindeyken zekat, sadaka verenlerdir. Ayetin devamında şöyle buyruluyor. Kim Allah'ı, Resulünü ve rükû halinde sadaka veren müminleri veli edinirse bilsin ki üstün gelecek onlardır. Şüphesiz Allah'ın partisi galip olanlardır. Allah, peygamber ve peygamberin hanedanı, peygamberin hak vasilerini sevmek, onlarla beraber olmak, onları önder görmek insanı saadete, kurtuluşa götürmektedir. Usulü Kafi kitabımızda şöyle naklolunmuştur. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den şöyle naklediyor. Bir gün peygamber ashabına sordu. İmanın hangi kulpu diğerlerinden daha sağlam ve daha dayanıklıdır? Ashabtan bazıları şöyle dediler: Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bazıları namazdır dediler, bazıları oruç, bazıları zekat, kimisi hac ve ömre dediler, kimisi cihat dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bunların hepsi önemlidir. Ancak bunların hiçbiri Allah için sevmek, Allah için düşmanlık etmek ve Allah dostlarını sevip Allah düşmanlarından nefret etmekten daha önemli değil. Hadis-i şerife dikkat edersek tüm güzelliklerin, tüm hasanelerin, iyiliklerin Allah için sevmek, Allah için buğz etmekte toplandığını görmekteyiz. Yine aynı kitabımızda şöyle naklediliyor. Fuzeyl bin Yasar şöyle diyor. İmam-ı Sadık'a sevmek ve nefret etmek hakkında sordum. Sevmek ve nefret etmek imandan mıdır? İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. İman sevmek ve nefret etmekten başka bir şey değil ki. Hakikatta iman Allah'ın sevdiklerini sevmek, Allah'ın buğz ettiklerine buğz etmektir. Teberra ise uzaklaşmak, uzak durmak, çekilme, sevmeyip yüz çevirme anlamına gelmektedir. Bir başka tabirle Allah'ın sevmediği kimseleri sevmeyip onlardan uzaklaşmak anlamına gelmektedir. Allah, peygamber, peygamberin hanedanının düşmanlarına nefret edip ve düşmanlarından uzak durmaktır.
Eğer Allah'ı gerçekten seviyorsak nasıl da oluyor onun sevmediklerini sevebiliriz? Gerçek bir Allah kulu Allah'ın sevmediklerini sevmez. Teberra inancı bizleri zalimlere karşı sessiz kalmamaya ve Müslümanların düşmanlarıyla dost olmamaya yönlendirmektedir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. La yettehizil mu'minûnel kâfirîne evliyâe min dûnil mu'minîn ve men yef'al zâlike feleyse minallâhi fi şey'in. Müminler, müminleri bırakıp kafirleri dost edinmesinler. Kim böyle yaparsa artık onun Allah katında bir değeri kalmaz. Allah katında değer ve mevkinin ölçüsü Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Bir başka tabirle tevella ve teberra Allah indinde makam ve mevki edinme vesilesidir. Allah'ın dostlarıyla dost, düşmanlarıyla düşman olmanın önemini vurgulamak, önemini ümmete anlatmak için Mücadele Suresinde defalarca tevella ve teberradan söz edilmiştir. Kimleri sevmeliyiz, kimleri sevmemeliyiz? Eşimizi, dostumuzu, akrabalarımızı sevmek zorunda mıyız? Nefret, nefret etmek zorunda mıyız? Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir toplumun babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları da olsa Allah'a ve Resulüne düşman olanlarla dostluk ettiğini görmezsin. Kur'an-ı Kerim açık ve net bir şekilde bize bir ölçü vermiştir. Allah'ın sevmediği en yakınımız, akrabalarımız olsa da sevmemeliyiz. Allah'ın sevdiği zahirde bize karşı düşman olsa da onu sevmek zorundayız. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselama şöyle denildi. Ey peygamberin evladı, filan şahıs size karşı muhabbeti olsa da düşmanlarınızdan uzaklaşma hususunda zayıflık göstermektedir. Yani ey peygamberin evladı, sizin dostunuzdur, sizi seviyor, sizi sevdiğini iddia ediyor ama sizin düşmanlarınızla da beraber oluyor. İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Yalan söylüyor. Kim bize muhabbet iddiasında bulunuyorsa düşmanlarımızdan uzak durmalıdır. Bir başka rivayette İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah-u Teala peygamberine şöyle vahyetti. Müminlere de ki benim düşmanlarım gibi giyinmeyin, düşmanlarım gibi yemek yemeyin. Hayat tarzınız düşmanlarımınki gibi olmasın. Çünkü bu durumda düşmanlarıma benzeyen bu kullarım da düşmanlarımdan sayılır.
Acaba din sevgi ve nefretten başka bir şey midir? Her kim bize olan muhabbet iddiasında sadık olup olmadığını bilmek istiyorsa kalbini imtihan etsin. Eğer hem bizim hem de düşmanlarımızın muhabbeti var ise bilsin ki bizden değil, biz de ondan değiliz. Allah Azze ve Celle bizleri Allah için sevip Allah için buğz eden salih mümin kullarından karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.